Avrupalı gibi yaşayıp hilafet çığırtkanlığı. Hilafet çığırtkanlığı demek. Soru Halil Ayhan'dan geliyor. Halil Ayhancığım, cevaplayayım güzel canım kardeşim benim. Halil'cim, senin haberin olmayabilir ama sen Müslüman Türksün. Soy ismin Ayhan. Sen Türksün kardeşim. Emperyalistlerin senden bir şey çalmasına izin vermemelisin. Daha kötüsü ismin Halil. Halil İbrahim'den geliyor. Arapça dost demek. Sen Müslümansın kardeşim. Senin peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam kardeşim. Senin peygamberinden bu yana gelen bir hilafet var kardeşim. Hilafette senin tek başına İdlib'e girmene gerek yok kardeşim. Sana bir saldırı olduğunda bütün Müslüman kardeşlerin gelip davranmak zorundalar. Böyle bir Beşar Esad gibi bir mezhepçi köpek Suriye'ye bunları çektirdiğinde Halifenin sadece tek talimatıyla, cihat talimatıyla hemen Beşar Esad inmek zorunda. Zaten buraya kadar gelemez işler. Hiçbir emperyalist güç senin içine bir ajan koyamaz. Gayri safi milli hasılan hoşuna gidecekse 4-5 kat artar Halil'cim, dostum benim. Müslüman kardeşlerim, lütfen anlatımlarımızın hiçbirisinin sadece din veya sadece siyaset veya sadece ideoloji gibi uzatırım. Bu bağlamda olduğunu zannetmeyiniz. Öyle değil. Bu konuları size din ve devlet işleri ayrı diye 100 seneden beri yiyerek sizi kandırarak bu şekilde anlattılar. Hayır kardeşim. Yaşadığın fakirlik hilafet olmadığı için orduna normalde örnek vererek söylüyorum 10 milyon dolar ayıracaksan nasıl olsa bir İslam ordusu olacağı için şehit verdiklerimiz, gençlerimiz, para verdiklerimiz, vergilerimiz hepsi hilafetin olmadığı için kardeşim. Sen durumun farkında olmayabilirsin ama ben bunları anlatmak zorundayım kardeşim. Sadece hilafetten kaynaklanan bir durum değil. Hilafet olur, ghost protokol çalıştırılır, gölge bir hilafet olur, emperyalizmin gölgesinde olur, Fethullah Gülen gibi bir tip gölge halife olur. Tabi o zaman da işe yaramaz. Ama biz bundan bahsetmiyoruz. Neden? Çünkü sui misal emsal olmaz. Bir şey istismar edilecek diye onun aslı istismar edilmeyecek olanı yerine konmamazlık olabilir mi kardeşim? Camiler de istismar oluyor. Caminin içerisinde bile yakalanan sapıklar var. O zaman bütün camileri kapatalım mı kardeşim? Dolandırıcılar var diye bütün dünyada paraların yırtıldığını hiç gördün mü? Para suistimal edilir ama para yırtılmaz kardeşim. Din elbette suistimal edilebilir. Hucurat Suresi 16. ayet zaten edileceğini söylüyor. Estağfirullah. Kul etamunullaha bidinikum. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz diyor. Yani bir din uyduruyorsunuz kafanıza göre. Hani Mustafa Kemal'e rahmet oku, Hazreti Muhammed'e salavat getir. Böyle bir şey uyduruyorsunuz gibi. Veya Allah'larınıza ortaklar koşuyorsunuz. Allah'tan başka ortaklar koşuyorsunuz gibi. Siz kul deki etamunullaha bidinikum. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Yani ne demek? Sen bana iş mi öğretiyorsun lan dersin ya mesela yanında kalfaya çırağı elemanı. Onun gibi düşün kardeşim. Allah'a din öğretilmez.
Allah yeryüzünde adaletin, huzurun, güvenin olmasını ister. Ve bunun için din indirmiştir. Bu din içinde cihat vardır. Senin elinden Müslümanların birliğini Ali İmran Suresi 103'te bulunduğu gibi buyurduğu gibi Allah-u Teala. Allah'ın ipine topluca tutunun. Ve içinizden emri bil maruf nehyanil münker, yani iyiliklere sevk edecek, kötülüklerden alıkoyacaklar olsun. Böyle bir öncü cemaat bulunsun der, gruplar olsun der. Var mı öyle birileri? Kim var? Suud'da kim şu anda tebliğ yapabiliyor? Hı? Kim İsrail'e çek elini Filistin'den diyebiliyor? Filistin'e özgürlük. Kim Kudüs'ü özgürleştirebiliyor? Kardeşim seni böyle böyle yemişler. Evvela dünyayı Allah'ın nurunun tamamlanacağı bir yer olmak zaviyesinden, perspektifinden seni çıkartmışlar. Avrupa'ya İslam'ı taşıma, buradan da seni çıkartmışlar. Türkiye bize yeter, yurtta sulh, cihanda sulh demişler. Seni evvela Türkiye'ye bir hapsetmişler. Sonra Türkiye'nin içerisinde 2-3 tane fay hattı kurmuşlar. Türk, Kürt, PKK, Sünni, Alevi, DHKPC gibi kardeşim. En son nereye kadar biliyor musun? Buraya kadar kardeşim. Seni cüzdanına hapsetmişler ama senin farkında değilsin bunun kardeşim. Hapsolman gereken tek bir yer var. Seccade. Secdelerde Allah'tan yardım demek. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın Rabbim. Bize kafirlere karşı yardım et demek. Seni buradan almışlar. İçine de böyle birkaç tane de böyle Amerikan İslam'ı koymuşlar. Oturtmuşlar. Evvela nefsimizle inşallah mücadele edelim. Daha sonra bakmak lazım o işlere. Rüyada Mustafa Kemal'i gördüm. Düzeltiyorum. Rüyada Peygamberimizi gördük. Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ben Türkiye'yi Mustafa'ya bıraktım. Ona yardımcı olun diyen şaklabanlar üretmek. Seni bu şaklabanlar, bu şarlatanlar, bu şerefsizler yoluyla Kemalizmin kulu yapmak, Kemalist İslam'la meşgul etmek, camileri açık ya lan, ibadetini yapıyorsun ya, ne başörtüsü lan diyen CHP'lerin karşısında ezim ezim ezilen, aman ekmeğime çorbama bakayım, gerisini boş vereyim diyen tipler haline dönüştürmek. Uzatırım. Gerek var mı? Seni daha dün Türkiye'nin işgal olduğuna, Anadolu'nun işgal olduğuna inandırmadılar mı? Bu işgali bitiren Mustafa Kemal Atatürk'tür diye yemiyorlar mı seni 100 senedir? Hiç soruyu sorabildin mi? Lan Güneydoğu'da 2-3 tane dağ var. Oraya da 3-5 tane çapulcu çıkmış. Lan diyelim ki 3-5 bin tane çapulcu, terörist. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Daha biz onları oradan ayıklayamadık 40 seneden beri.
Nasıl oluyor da bütün Türkiye'nin dağlarını işgal edecekti İngilizler? Hangi İngilizler? Hilafetten tırsım tırsım tırsan İngilizler, Fransızlar. Bütün Anadolu'yu işgal edeceklerdi. Kaç yüz bin askerle? Bizim orada 600 bin çünkü. 600 bin kişilik orduyla 5 bin kişilik PKK'yı yiyemedik. 40 seneden beri. Ha oradan destek aldı, buradan da onu boş versen. Ama şu Türkiye tamamen bütün dağlarıyla beraber, öyle mi? Ve Türk halkı bunu yiyecekti. 13 milyon o zamanın dönemiyle 1920'lerin rakamıyla Müslüman Türk şimdiki 5000 PKK'nın yaptığını yapamayacaktı, öyle mi? Yani bu düşmanı biz Anadolu'dan çıkaramayacaktık, öyle mi? 400 sene valilik olarak yönettiğimiz Yunan bizi yenecekti. İngilizler çünkü sadece İstanbul'daydı. Onlar rahattılar. Yunan'ın girmesini, Mustafa Kemal'in mizansenler onları İzmir'den tırnak içinde dökmesini ve Mustafa Kemal'in kendilerine söz verdiği gibi Osmanlı'yı yıkıp Türkiye Cumhuriyeti adı altında bir ülke kurup buradan da hilafeti falan kaldırıp tamamen Fransız, İngiliz, Amerikan melezi bir rejim üretmesini, bunu beklediler zaten 5 sene. Yalan mı söylüyorum, yanlış mı? Tamam. Bir adet de bir tane. Bir gün buraya mermiyle çıkacağım buraya ya. Bir tane mermi koyacağım buraya bir gün. Adetle bir adet mermi gösterin Mustafa Kemal'in İngilizlere 5 senede attı. Bir tane gösterin o Ekim ayında Allenby'nin ordusuna attığı bir tane mermi gösterin. Adetle bir mermi. Mustafa Kemal'in attığı. Bak bir daha söylüyorum. İstanbul. Başkent. Ya şöyle bir şey düşünsene. Yani Ankara işgal olmuş ve Tayyip Erdoğan veya komutan kimse, işte Genelkurmay Başkanı neyse artık. Daha sonra Ulu Önder denilecek olan kişi adetle bir tane mermi atmıyor. Oğlum sen böyle bir şeye mesela Ulu Önder der misin? Kurtarıcı dedim böyle bir şey. Çocuk hayır yapıyor tabii, herhalde değil. Düşman gelmiş İstanbul'da 5 sene ama mizansen Yunanlılara saldırmaya gerektiği için Yunanlara da İngilizler tamam çekilin. Biz ayarlayacağız. Ayasofya sizindir. Çıkaracağız cami olmaktan. Rahat olun, sakin olun. Bu işler hemen öyle olmaz. Şimdi evvela devleti kuracağız. 100 sene sonra da İstanbul Özerk Bölgesi yapacağız. Vize, pasaport almadan gelebileceksiniz. Ayasofya'da ibadet edebileceksiniz. Dedikleri için şimdi İstanbul Özerk Bölgesi'ni hazırlamak istiyorlar. Uyananlara selam olsun. Bütün uyuyanları uyandırmak için bir uyanık yeterse merhaba Uyanık TV. <laughs> Öyle mi açalım? Uyanık.tv'yi mi açalım? Biz buradayız ve hiçbir yere gitmiyoruz. Bu izlemiş olduğunuz yayınların devamını ve artmasını eğer isterseniz lütfen bunları paylaşınız. Ve hiçbir yerden gelir olmayan, bütün geliri sizin gönderdiğiniz destekler olan Fatih Tezcan'ın Analiz Merkezi'ne lütfen yardımcı oluruz. Nasıl yardımcı olabileceğinizi analizmerkezi.com'a girip en üstte. Site değişecek bu aralar, bu hafta değişecek. Fırsat bulabilirsem ekstralardan. Bu hafta iki tane ekstramız olacak olabilir. Bir tanesi 28 Şubat'la alakalı.
Perşembe akşamı bu arada saat 20'de Abdurrahman Uzun. 20'de nerede Abdurrahman Uzun? Bir dakika. Bir saniye bekletiyorum. Nerede olacağımı söyleyeyim. Olmaya çalışacağımı söyleyeyim inşallah diyerek söylüyorum. Ha, bu el kimin? 27 Şubat Perşembe akşamı Üsküdar Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde izleyici olarak gideceğim. Bakalım Abdurrahman Uzun neler anlatacak diye bakacağım. Sizi de oraya davet ediyorum. 28 Şubat Cuma günü ekstra, affedersiniz, yapmaya çalışacağız. Önümüzdeki hafta 3 Mart 2020 Salı akşamı 21'de Hilafet özel programı yapacağız. Bugün biraz bahsettik. Yine benzer konuları işleyeceğiz. Arada bir konuk alabilirim. Celal Çelik, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'in açıkladı kendisine göre işte montaj değildir ispatladım falan diyerek FBI'dan aldığı, bakalım o rapor neyin neymiş diyerek bir ekstra yapabiliriz. Emre Erciş'le. İki konuk almak istiyorum ama iki konuğu burası kaldırmayacak. Yani burası tek. Beni ve iki. Bir mizansen yapmaya çalışalım bakalım. Yani Burak Bekiroğlu ile beraber almak isterim aslında ikisini falan. Onları almaya çalışacağız. Bu yayınların artmasını istiyorsanız analiz merkezini unuttum, laf lafı açıyor. Üstünde destek olun diye bir yer var. Orada IBAN numaramız var. Oradan alabilirsiniz. Veya WhatsApp'a 0539 862 99 99'a nasıl destek olabilirim diye sorabilirsiniz. Oradan da yine yardımcı olunacaktır size. Almanya'dan gönderimde bulunmak isteyenler de bulunabilirler. Destekte bulunabilirler. Bizimle teması geçebilirler. Her ay düzenli olarak destekte olabilirsiniz. Bize projelerimizi sorabilirsiniz. Dar dairede biz de size projelerimizi aktarabiliriz. Yarın 26 Şubat 2020 Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın doğum günü. 66 yaşında olacak. Rabbim uzun ömürler nasip eylesin kendisine. Aralık 2013 tarihinde ruberu mülaki olmuş ve tanışmıştım. O şerefe nail oldum. Ondan önce 94'te, 1994'te tabii çok eski. Ortaköy'de tırnak içinde tanışmıştık. Düşünüyorum da <laughs> hakikaten büyük talih. Yani bütün, yani bir insanın bildiği vardır ya, her insanın biraz, her insan bildiğin alemidir ya. Bütün İslami bilgimi, insanlık bilgimi hepsini yan yana koyarak söylüyorum. Çok büyük talih. Allah'a hamdolsun ki tam gençliğimizi, hani böyle bir zamanlarımızı ona destek vermemize nasip oldu. Böyle bir şey bize nasip etti Allah-u Teala. Size bir sır vereyim mi?
Gezicilere duyduğum tek sempatinin sebebi şudur. Geziciler bizim bu ülkedeki karşı kutbumuzdur. Bu insanlık dışı züppeler, biz biraz marjinal kaldığımız için işte İslam hukuku, Allah, Kur'an, sünnet falan. Bunlar Gezi'de çıktıkları vakit, bunu Tayyip Bey'e anlatmıştım ben. Cumhurbaşkanımıza, o zaman başbakan tabii. Onları görünce biz direkt olarak, yani herkes açılsın, biz omuz başındayız diyerek Tayyip Bey'in omuz başında vazife, pozisyon aldık. Dikkat ederseniz zaten ondan öncesinde benim de Tayyip Bey eleştirilerim vardı. Yüzüne helallik istediğim için çok, çok rahatım yani. Anlamamıştık, bilmiyorduk çünkü. Yani biz de dışarıdan baktığında işte AK Parti falan filan diye bakıyorduk. Acaba bakıyorduk yani Kemalizmin restorasyonu mu nedir falan diye bakıyordum ben mesela. Ama bütün eleştirilerimiz bir tarafa, var olan eleştirilerimiz de olabilir. Ama şunu söylemek lazım, yani hiçbir ibadetimden emin değilim. İtikadımdan eminim, ibadetimden emin değilim. Akıbetimi bilmiyorum. İki tane sermayem var. Bir, Allah düşmanlarına olan düşmanlığım. İki, Allah düşmanlarının yaşayan en büyük düşmanı olan Recep Tayyip Erdoğan'a verdiğim destektir. Bu can, bu nefeste, bu tende olduğu sürece, Tayyip Bey de bu istikamet üzere olduğu sürece, bu mazlumlara yardım etmek istediği sürece, böyle kendini hırpaladığı, böyle bu şekilde bir cihad üzere olduğu üzere Mücahit Recep Tayyip Erdoğan'a benim canım da feda olsun, kanım da feda olsun. 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında çocuklarıma yaptırırım yemek duasını. Onların duası biter, ben tamamlarım. Allah açlara açıklıklara yardım etsin, mücahitlere yardım etsin, attığını vurdursun. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı korusun diye. Bizim evimizde hatırlıyorsun, geçen gün de ettiğimiz bu şekilde. Bu şekilde. Sancaklar satılmaz. Sancakları sadece ya münafıklar ya da olayları anlayamayan cahiller satar. Yaşayan sancaktar Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yarın doğum günü. Allah uzun ömürler versin reisim. Reis deyince diyorlar ki ya ülkücü var. Çok cahil var. Reis Arapça, ras baş demek Arapça. Reis başta duran demektir. Üstadla çok yakındır anlamı. Üstade, o da aynı. Üstad, üstaz. O da başta duran demektir. İkisi de aynıdır. Reis üstattır aynı zamanda. İlmi derinliği de vardır. Bilge bir başkandır. Allah kendisinden razı olsun. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı Hazreti Muhammed Mustafa ile Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti İbrahim'le, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali ile beraber haşreylesin. Rabbim taksiratlarını affeylesin. Günahını şimdiden söylüyoruz ki affetsin. Ve Rabbim daima bu hayatta da diğer hayatta da ukbada da Tayyip Erdoğan'a ve ailesine rahmet eylesin.
Allah bize ona daha sadık, daha sabırlı yoldaşlar, kardeşler, dostlar olmayı nasip eylesin. Ve Allah Recep Tayyip Erdoğan'ın yanını menfaatperestlerden temizlesin. İkiyüzlü riyakarlardan temizlesin. Dava ile alakası olmadığı halde, hevanın kulu olduğu halde hala ağzına davayı alıp da milleti aldatan, kandıran, Tayyip Bey'e tırnak içinde yalakalık yoluyla pozisyon muhafazasına devam eden ikiyüzlülerden Allah-u Teala Recep Tayyip Erdoğan'ı kurtarsın. Allah Tayyip Erdoğan'ın düşmanlarına karşı yüreğine büyük bir suhulet, sükunet ve cesaret nasip eylesin. Allah Tayyip Erdoğan'a ve bütün takipçilerine, yine kafirlere, zalimlere ve fasıklara karşı feraset, basiret nasip eylesin. Necip Fazıl'ın deyimiyle ak sütün içindeki ak kılı fark edecek bir feraset. Bir tane iki tane değil, dünyanın bütün güçleri karşımıza dikilse de onlara had bildirebilecek bir cesaret nasip etsin bizlere. Ona ve bizlere. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Allah sizi de sevdirsin, sevsin, sevdirsin, sevindirsin. Rabbim bizleri cennette buluştursun. Ben kapatayım hadi yine. Bu kıyamı da unutma Barış. Hepinize selam ediyorum. Geceniz hayır olsun. Dua ve desteğinizi lütfen, lütfen eksik etmeyiniz. Bana bir şey olursa çocuklarım size emanet. Allah'a emanet.